Evet, depremin üzerinden 38 gün geçti, 38. gündeyiz. Ve bu meclise ilk gelen yasa tasarısı, depremle ilgili ilk gelen yasa tasarısı maalesef Afet Yeniden İmar Fonu kurulması tasarısı. Amacı ne bu tasarının? Doğal afetler nedeniyle afet bölgesi ilan edilen alanlarda imar, altyapı ve üst yapı çalışmaları için gerekli kaynakların sağlanması, yönetilmesi ve ilgili kamu kurum ve kuruluşlarına aktarılması. Bu fon depremin yaralarını saracak mı? Ya da bir daha bir doğal afetin asrın felaketine dönüşmesine engel olacak mı? Ne yapacak bunun için? Bakın 38. günde depremle ilgili sorunlar hala devam ediyor. Deprem bölgesinde insanlar hala sorunların içerisinde ve üstüne de Urfa, Malatya, Adıyaman'da selle beraber halkımız yeniden mağdur oldu. Bırakın kentsel dönüşüm, taş üstüne taş koymayı, bir tuğla koymayı bu iktidarın, ya afet bölgesinde çadır kurma alanlarını bile beceremedi. Narlı'da, Maraş Narlı'da, çimlik alana, yerel halkın ve demokratik kitle örgütlerinin tüm itirazlarına rağmen, bakın burada yağmur yağarsa sel basar, bu çadırlar sular altında kalır itirazlarına rağmen oralarda çadırlar kuruldu. Çadırların altında palet bile yok ve insanlar, o çadırlara sığınanlar battaniyeleri dahil su altında kalmış durumda. Biz neden bahsediyoruz ve neyi konuşuyoruz? Hala yurttaşların konteyner kentlere yerleşmesi sağlanamadı. Hala çadırlarda temiz su, hijyen malzemesi, seyyar tuvalet bulunmuyor. Kadınlar hijyen ürünlerine, temiz çamaşırlara hala ulaşamıyor. Uyuz, bitlenme, salgın hastalıklara karşı hijyen olanaklarının artması gerekiyor. İçişleri Bakanı ne yapmış? Ya gerçekten dalga geçer gibi hala halktan o bağışla milyarlarca lira toplamasına rağmen halktan şimdi de zeytin, peynir ve terlik istiyor. Ve siz de bu tasarıyla aynen 99 depreminden sonra o biz depremin enkazı altında uğraşırken özel iletişim vergisi, o dönemin adıyla deprem vergisi çıkardığınız gibi şimdi bu yasa tasarısıyla o depremin maliyetinin hepsini halka yaymak istiyorsunuz. Bu tasarının adı budur. Yani hala halktan para istiyorsunuz ya. Önce bir hesap verin. 99'dan beri o topladığınız deprem vergisi adı altında toplanılan vergilere ne oldu? Nereye kullanıldı? 90 milyara yakın para.
Türkiye'ye tek yürek diye bir kampanya yaptınız. Bir gecede o 115 milyar lira para topladınız ya. Bu paralar nerede kullanılacak? Hala halktan istiyorsanız bu paralara ne oldu, ne yapılacak? Sadece vergi bağış adı altında topladıklarınızı da bir kenara bırakalım. İstanbul'da son 20 yılda tamamlanan ve yapımı hala devam eden büyük ölçekli inşaat projeleriniz var. Mevzuata aykırı uygulamalar, o imar mevzuatını da ayaklar altına alarak, çiğneyerek inşaat firmalarının önünü açtınız ve yeni inşaat sahaları, çünkü her arsayı bir inşaat sahası olarak düşünüyorsunuz, en küçük bir meydanı. Oralardan, o alanlardan elde edilen 1,4 trilyon lira maddi kazanç var. Bakın sadece o kazançla bile İstanbul gibi bir yerde orta ve yüksek orta ve üzeri riskli yapıların tamamı tam 4 kez dönüştürülebilirdi. 4 kez. Sadece bu parayla. Depremlerin ardından uzmanların uyardığı iller var. Aslında bu ülkenin %98'i fay hattı üzerinde zaten. İzmir, Bingöl, Hakkari, Erzincan ve İstanbul. Ya gerçekten bunlar için geçireceğimiz, harcayacağımız bir dakika bile yok. 2019'da İstanbul için söylüyorum, bir hasar tespit raporu yayınlandı. O çalışmalara göre İstanbul'da 48 bin binanın ağır, 146 bin binanın orta hasar alacağı tahmin edildi. Ama bu arada Büyükşehir Belediyesi İPA bir hızlı tarama yöntemiyle bir tarama daha yaptı ve aslında sayıların bundan kat ve kat daha fazla olduğu ortaya çıktı. Sonuçta 7,5 büyüklüğünde, ki artık öngörüler bunun 9 büyüklüğüne kadar çıktığını gösteriyor. 7,5 büyüklüğünde bir depremde şu anda hafif, orta ve yüksek hasarlı bina sayısının 500 bine ulaştığı görülüyor. Ama İstanbul'da bu arada ne var biliyor musunuz? O sizin kentsel dönüşüm deyip de yaptığınız rantsal dönüşümler üzerine, kentsel dönüşüme kimse karşı değil ama siz kentsel dönüşümü tamamen rant amaçlı dönüşüm haline getirdiniz. Bunlar sonucunda İstanbul'da tam 750 bin boş konut var. Bu konutlardan depreme dayanıklı olanlarının kullanımı neden halka açılmıyor? Buyurun bir yasal düzenleme yapalım. Hemen acilen şimdi yapalım. Depreme dayanıksız evlerde yaşayan yurttaşların bu konutlarda yaşamasını sağlayalım. İşte halkın çıkarını savunmak böyle bir şeydir. Bunu yaparsanız halktan yana bir dönüşüm yapmış olursunuz. Bizler diyoruz ki depremin yarasını sararken o zenginleştirdiğiniz, 20 yıl boyunca zenginleştirdiğiniz rantçıları vergilendirelim mesela. Onların sırtına bir vergi yükleyelim. Onların servetleri, gayrimenkulleri üzerinden artar oranlı bir vergi koyalım.
Ve siz bu yasa tasarısını derhal geri çekin. HDP olarak sunduğumuz bir kanun teklifi var. Gelin onu görüşelim. Afet ve Acil Durumlara Müdahale Bakanlığı kuralım mesela. Mecliste Afet ve Acil Müdahale İhtisas Komisyonlarını kuralım. Evet, deprem bilimsel bir gerçektir. Bunların yapılması şart. Bunu bu 20 yıllık iktidarın yapmayacağını gayet iyi biliyoruz. O nedenle ben bundan sonrası için öneriyorum bunu. Talep etmiyoruz yani. Biz yapacağız, hep birlikte yapacağız. Ve deprem bilimsel bir gerçekliktir. %98'i aktif ve farklı deprem kuşakları üzerinde yer alan bir deprem ülkesindeyiz. Teknik gereklilikler yerine getirilirse, yani tekniğin, aklın ve bilimin kurallarına uyulursa depreme dayanıklı yapılar inşa edilebilir. Hadi Japonya'ya bakmıyorsunuz, Şili'den ders alın, Şili'ye bir bakın. 2010'da 8.8 şiddetinde 3 dakika süren bir deprem oldu ve sadece 800 kişi ya hayatını kaybeden. Çünkü her depremden sonra ciddi bir dönüşüm yaptı Şili. Yeniden inşa etti. Evet, biz bu 38 günde şunu gördük. Herkes gördü bunu. 22 yıl boyunca bu iktidarın ne afet öncesi, afete hazırlık, ne afet anı, ne afet sonrasına dair en küçük bir plan projesi yok. Ve herhangi bir afet anında ilk ulaşılması gerekenler yıkıldı. Ya siz hala kentsel dönüşüm diyorsunuz. Ya hastaneler yıkıldı, havalimanları yıkıldı, yollar yıkıldı, kamu binaları yıkıldı. İletişim çöktü ya, iletişim. Herhangi bir afet anında ilk başvurulması gereken, ayakta kalması gereken şeyler çöktü. Neden? Yıllarca Antakya için bağırdık. Bilim insanları uyardı. Dedi ki bataklığın üzerine havaalanı yapamazsınız. Zaten her kış en ufak bir yağmur yağdığında kapanan havalimanı depremde kullanılamadı tabii ki. Evet, oysa kamu binalarının başta olmak üzere depreme dayanıklı inşa edilmesi şart. Siz bugüne kadar bilim insanlarını dinlemediniz. Ama bundan sonra böyle bir felaketin, asrın felaketi haline getiren sizsiniz, sizin politikalarınız. Çünkü 91'den itibaren özellikle başlayan neoliberal politikalar, 2001'den itibaren tamamen inşaata dayalı büyüme, rakamlar açıklandı yazın. İnşaata dayalı büyüme oranları, o inşaat şirketlerinin karları açıklandı. Bu tamamen konutu barınma ihtiyacı olmaktan çıkarıp bir yatırım aracı haline getiren sizin bizzat inşaata dayalı büyüme Politikalarınız, yani neoliberal politikalarınız. Bundan sonra bunlarla yola devam etmek asrın felaketlerini yeniden yeniden inşa etmek anlamına gelir. Deprem bilimsel bir gerçektir. Bu ölümlerin hepsi, hepsi bizzat bu politikaların sonucudur. Niye selde, maden kazalarında, tırnak içinde katliamlarında ve depremde bu kadar insan bu topraklarda ölüyor? Sadece bu topraklarda yaşayan halkların kaderi midir bu? Her yerde oluyor deprem. En büyük uzunlukta fay kırıldı. Ya bakın Allah aşkına. Hiçbir şey bilmiyorsanız bir Google taraması yapın. Dünyadaki o büyük depremleri bir tek tek izleyin. Ölüm oranlarına da bir bakın. Hiç etrafa öyle imaj çizmeye çalışmayın. Evet, bu halkın yarısı sizin gerçek yüzünüzü biliyordu. Ama bu depremde diğer yarısı da öğrendi. Ve artık hiç öyle gidip de deprem bölgelerinde kendi bakanlarınızla, kurumlarınızla yoğunluk oluşturarak açıkladığınız beyanlara inanılacağını zannetmeyin. Çünkü artık kral çıplak.